Herkese merhabalar. Hola. Bugün bir alışveriş yapmak için yola çıktık. Lima şehrinde insanların hangi markaları tercih ettiğini göreceğiz. Hem de fiyat kıyaslaması yapmayı düşünüyoruz. Sonrasında otele geri döneceğiz. Johnny çok iyi bir ev sahipliği yapıyor bize. Buradaki en iyi işletmecilerden biri. Sahip olduğu otel L G B T plus, yani eşcinsel insanlara özel hizmet sağlıyor ve bu aslında Peru için oldukça güzel bir hizmet.
Otelden çıkmadan önce televizyonda bir haber gördük. Peru'da da yıllardan beri terörle mücadele söz konusuymuş. Bununla ilgili kongre, yani toplanma tarzı bir şey yapıyorlardı. Ya buraya çok yakın yine Miting, <laughs> aynen.
Miting, miting.
Aklıma gelmedi bir an, kongre çok başka bir şeydi. <laughs> Yine Miraflores yakınlarında bir yerde. Ee, buraya yürüme mesafesine on dakika kadar olduğunu söyledi bize oteldeki arkadaş. Ee, miting alanına daha fazla yaklaştık şu anda. Sanırım e, seremoni tarzında bir şey bu. Ne olduğunu anlamadım ama Hristiyanlık inancıyla ilgili. Dua da okuyor olabilirler, çok emin değilim. Ya muhtemelen öyledir diye tahmin ediyorum. Yine nasıl başardık bilmiyorum ama olayların ortasındayız.
Gürcistan'da olaylar, burada olaylar.
Evet.
Abi siyaset yakamı bırakmıyor ya.
Ya belki de dünyanın her yerinde durum böyle ama bunu hani sadece Türkiye'de yaşadığımız için
Peru, salut!
Türk, ya belki de Türkiye'yi endeksli düşünüyoruz biz Türkiye'de yaşadığımız için ama dünyanın her yerinde bu tarz şeyler sık oluyor. Buradan da bunu çıkarabiliriz. Bu arada miting alanına iyice yaklaşıyoruz. Kalabalık had safhada. Şu an bir korona partisi söz konusu. Ben daha fazla yaklaşmayı istemiyorum aslında ama merak da ediyorum içten içe. Şu anda miting alanına iyice yaklaştık. Bayraklar havalarda. İnsanlar konuşmacıyı dinliyor. Ne anlatıldığına dair e, bir fikrimiz yok ama az çok tahmin edebiliyoruz aslında.
Please buy this meeting.
Yeah, people are protesting against the communism. Okay, so they want to live in a democrat democratic country, so they are not happy with uh, communism. That's why people are protesting here, especially because today the, one of the terrorists died, Abimael Guzman.
Ya şey...
Esiyor, esiyor, esiyor.
Bakın bakın eşlik etmeye... Esiyor dedi ya. Salak. <laughs> Benim ilk mitingim bu ha. Kendi ülkemde hiç katılmadım. Benim için bir ilk. Şimdi alışveriş merkezine giriş yaptık. Ancak bana burası pek böyle ucuz ekonomik gibi gelmedi. <laughs> Şimdi yani eğri oturup doğru konuşalım. Şöyle markaları gösterince demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Ee, ama güzel kıyafet bulabileceğimizi düşünüyorum.
Kış var burada, kış kış.
Evet, Anıl şu anda şortla yanımızda duruyor. Daha doğrusu duramıyor. Üşümekten bir hal oldu. Global markaların yer aldığını gördüm burada. Yani tarzımıza uygun şeyler gerekiyor.
Bir tane eşofman altı alacağım kendime. Merhaba. Ee, bir tane de sweatshirt alsam yeterli benim için.
Evet, çünkü kışlık hiçbir şey yok. Sadece tişört ve şort var. Ee, burada daha bir ay böyle. Ee, bir ayda bir aydan fazla burada kalacağız.
Aa, mango var lan.
Yani üç ay gibi planlıyoruz ama bu tabii ki değişken. Ne olacağını ben kestiremiyorum yani. <laughs> Yarın bile gidebiliriz buradan.
Uh, not pants actually. I want...
Wow. <laughs> What?
dört yüz lira lan bir forma. Aa bak güzel.
Aa, güzel bir sweat'e benziyor.
Ama iki yüz elli lira.
Oh my god.
Bu da iki yüz elli lira. Bu çok şık.
Ya ben çok sevemedim açıkçası. <laughs>
Tamam. Ya böyle bir sivitin Türkiye'deki fiyatı hemen hemen aynı. iki yüz liraya satılıyor. Yani fiyatı aynı fiyata denk olduğunu söylesek yanlış olmaz ama Diadora markasını daha önce duymadım.
Evet. Ben de duymadım. <laughs>
Ne düşünüyorsun? Bunu da beğenmedim.
Ben e, bu kreasyonu toptan beğenmedim. Ne buldun?
Do you like?
No. Hmm.
No. So ugly. Ya burası benim çok stilim değil ama yine de bence güzel şeyler.
Bence bu arada güzel ürünler var buraya onda.
Ben abi this no.
Yani öbürlerine kıyasla.
Sadece uzun kollu ama bunun yanında bir tane hırka almam gerekir.
Evet. Evet doğru. O çok ince.
Aa bak şöyle kalın hırka var ama ben böyle şeyler sevmem.
E, bu senin bayar.
Evet.
Simple and black. Normal.
L?
No.
Which size?
No no no. Don't look, don't look. Abi yüz yetmiş, üç yüz elli lira şu. This bu üç yüz elli lira.
Oh my god.
This good? No.
What's price?
The price also is pretty good.
Ha.
one seventy-nine.
Kışlık alışverişimizi yaptık az önce. Ee, kendime bir tane sweatshirt aldım. Hatice hiç beğenmedi. Bir, <laughs> bir tane pantolon aldım.
Evet, iğrenç.
Diğer pantolonuma çok benziyordu. Hatice'ye de bir tane çanta aldım. Hatice'nin diğer çantası çok eskimiş. Daha doğrusu benim çantamdı. Şimdi Hatice'nin yeni bir çantası oldu. Yürüyüşün halen daha etkileri var. Vamos Peru! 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 Hola! Peru'daki konaklama şeklimiz hakkında da ufak bir konuşma yapmam gerekiyor. Johnny'nin otelinde kalıyoruz ve hiçbir ücret ödemiyoruz. Karşılığında oda temizliği, resepsiyon işleri ve diğer konularda yardımcı oluyoruz. Sağ olsun yeme içmemizi de bedavaya getirdi. Ve hiçbir problemimiz yok. Ee, işin aslı sa- sadece konaklamaya para harcıyoruz bu tür gezilerde. Ve ilk aydan hiç para vermememiz ekonomimiz anlamında aslında bizim için çok iyi bir dokunuş oldu. Şimdi merkezde bir park gibi bir yere doğru ilerliyoruz.